Karakter dizileri üzerinde işlem yapan standart kütüphane fonksiyonlarına başlıyoruz. Daha önceden de bahsettiğim gibi karakter dizileri üzerine işlem yapacak şekilde özelleşmiş bazı standart kütüphane fonksiyonları bulunur. Bu fonksiyonlar string h isimli kütüphane dosyası içinde tanımlı bulunurlar. Dolayısıyla bu fonksiyonları kullanmak için yazdığınız uygulamaların başında include yani dahil etme, ön işlemci direktifi aracılığıyla string h kütüphanesini eklemelisiniz. Karakter dizileri üzerine işlem yapan bu fonksiyonların en önemlilerine başlıyoruz. Strlen fonksiyonu. Bu fonksiyon bir karakter dizisinin kaç karakterden oluştuğunu bulur. Dönüş tipi olarak işaretsiz bir tam sayı döndürür. Aşağıda verilen fonksiyon genel tanımının başındaki size t ifadesi unsigned int tipinde verilmiş özel bir takma addır. Şimdi bu konuyu typedef anahtar kelimesini incelediğimiz bölümde daha iyi anlayacaksınız. Şimdilik size t hakkında bilmeniz gereken tek şey bu ifadenin işaretsiz bir tam sayıyı temsil ettiğidir. Şimdi size t yani strlen const char s. Strlen fonksiyonun dönüş değeri hakkında bilinmesi gereken en önemli nokta şudur. Bu fonksiyon karakter dizisinden kaç karakter bulunduğunu hesaplarken diziyi sonlandırmak için kullanılan null karakterini göz ardı eder. Yani aslında karakter dizisi kaç harften oluşuyorsa onu döndürür. Ekstradan kullanılan null karakterini hesaba katmaz. Aşağıdaki strlen fonksiyonun örnek bir kullanımı verilmiştir. Bu programı kullanıcının girdiği kullanıcı adının geçerliliğini denetleyen küçük bir program örneği olarak düşünebilirsiniz. Programda kullanıcının tarafından girilen kullanıcı adının en az 6 karakterden oluşup oluşmadığı kontrol edilmektedir. Bu işlem strlen fonksiyonunu kullanarak yapılmaktadır. Strlen fonksiyonunun döndürdüğü değer 6'dan küçükse kullanıcı bu uyarı döndürür. Diğer durumlarda girilen kullanıcı adının geçerli olduğunu belirten bir çıktı bastırır. Şimdi örneğimizi yazalım. İlk olarak Stdio h ve string h kütüphanemizi include ediyoruz, yani dahil ediyoruz. Daha sonrası int main'de char kullanıcı adı belirliyoruz ve bu kullanıcı adı diyoruz ki 20 harften oluşsun. Daha fazlasını istemiyoruz. Unsigned byte long karakter sayısı değeri döndürüyoruz. Sıfırdan başlatalım bunu. Şimdi printf ile isteyelim kullanıcıdan. Lütfen kullanıcı adını giriniz. Scanf ile bunu aldık kullanıcı adını. Peki karakter sayısına strlen yani kullanıcı adını da içine yazdık. If karakter sayısını 6'ya kadar arttırıyoruz. Tamam mı? Burada şimdi 6 en düşük hani 6'dan oluşmalı. Eğer bunun dışında bir ifade oluşursa else ile kullanıcı adınız geçerli diye bir şey oluşturacağız. Yani 6'dan büyük olmak zorunda.
En küçük 6 ve buna da dahil olmadığı için 6'dan büyük olmalı. Şimdi bir problem yazdık. Yani istediğimiz bunu mystrlen fonksiyonu şeklinde yazdırmak. Burada da aynı işlemle yapıyoruz aslında. Integer i'yi belirledik ve bunu 0 dedik. While ile integer i'yi sıfırdan farklı olana kadar i'yi arttırma işlemi yapıyoruz ve bu i'yi tekrar döndürüyoruz. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.